Herkese iyi akşamlar. Herkese İstanbul'dan güzel bir Ekim akşamından iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam videomuza konuk olan ürünümüz Sennheiser firmasının Momentum True Wireless 2 olarak geçen tam kablosuz olarak adlandırılan bir kulaklığı. Önceki videolarımı izlemiş olanlar bileceklerdir ya da dikkat etmişlerse bileceklerdir. Apple Airpods Pro kulaklığımın kutu açılışını yaptığımda o günkü videomuzda masada bir de yine Sennheiser Momentum True Wireless'ın ilk versiyonu olan kulaklık vardı. O zaman henüz yeni alınmıştı. Yani çok da uzun olmamıştı alınalı. Oğlumun kulaklığıydı ve bu Pro'nun açılışını, kutu açılışını yaparken kabaca üstünkörü belli başlı özelliklerini mukayese etmek için, boyutlarını vesaire mukayese etmek için masamıza koymuştuk. O birinci versiyonuydu. Peki ne oldu? Aslında oğlum onu severek kullanıyordu. Memnundu kulaklığından. Fakat hepimizin bildiği gibi o ilk versiyonda bazı problemler vardı. Şarj eksilmesi gibi problemler. O problemlerin haricinde bir de sol kulaklık tekinde sesin kesik kesik gidip gelmesi, bazen kesilmesi, sol ve sağ kulaklıkların ayrı ayrı kesintiye uğraması gibi sorunlar çıkmaya başlayınca garanti süresi içerisinde de olduğumuzdan aldığımız yer olan MediaMarkt'a iade etmeye karar verdik. MediaMarkt Bircom'a gönderdi ki Bircom Türkiye distribütörüdür bu markanın. Bircom bir süre sonra inceledikten sonra tıpkı bir önceki serinin aynısıyla, sıfırıyla ürünü değiştirme kararı aldı. Ürün gönderildi. Gönderilen ürün doğal olarak bozulan ürünün birebir aynısıydı. Fakat biz bu arada True Wireless'ın ikisinin çıktığını biliyorduk ve hatalarından da arındırılmış olarak çıktığını biliyorduk. Bu nedenle ikisini almak istedik. Bunu MediaMarkt yetkililerine ilettik. Sağ olsunlar kırmadılar, kabul ettiler. Ve aradaki farkı ödeyerek biz ilkine 2000 lira vermiştik. Bunun da MediaMarkt'taki o anki fiyatı 2500 liraydı. Aradaki farkı ödeyerek Momentum True Wireless 2'yi satın almış olduk. Satın almış olduk demeyelim de yenisiyle değiştirmiş olduk. Evet. Ürünü açmadan önce kutusu üzerinde neler var, ne tür uyarılar var, ne tür bilgiler var isterseniz onu paylaşayım sizlerle. Momentum True Wireless 2 yazıyor üzerinde. Şurada ürünün en önemli özelliklerini vurgulamışlar. Smart Pause diyor. Bu kulaktan bir tekinin çıkarıldığında mesela müzik dinliyorsanız müziğin durması anlamında bir şey. Customizable Touch Control diyor. Eğer telaffuzum çok iyi değilse kusuruma bakmayın. İngilizcem çok iyi değil çünkü. Özelleştirilebilir dokunmatik kontrol anlamında bu. Yani biliyorsunuz şu yüzeylerine dokunarak bazı komutlar verilebiliyor bu kulaklıklara. Bu kulaklıklara dokunma sayısıyla ilgili kendiniz ayar yapabiliyorsunuz anlamında bu. Voice Assistance Access diyor. Yani ses asistanı ile beraber çalışıyor muhtemelen. Google'ın ses asistanı ve Siri ile. Active Noise Cancellation diyor. Yani gürültü önleme özelliği. Bir de Battery Life Charging Case diyor. 7 artı 21, yani 7 saat kulaklıkların kendisinin, 21 saat ise kulaklığın dışındaki kabın şarj edebildiğini, yani toplamda ürünü şarj ettiğinizde size 28 saat bir dinleme imkanı sunduğunu söylüyor. Burada Bircom'un orijinal ürün olduğuna dair logosu var. Burada IPX4 diyor, yani sıçramalara karşı koruma sağladığını söylüyor. Burada ürünün orijinal olduğuna dair başka bir barkod gibi bir şey var. AAC diye kodek bu. Bu kodek biliyorsunuz iOS cihazlara özel olarak optimize edilmiş bir kodek. Bluetooth olduğunu söylemiş. Bir de Qualcomm'un aptX kodeğini desteklediğini söylemiş. Evet, onun dışında biraz önceki şeylerin daha uzun anlatımı, farklı dillerde anlatımı. Burada da Apple Store ve Google Play'den bunu kumanda edebilmek için telefonumuza indirebileceğimiz Sennheiser Smart Control aplikasyon diye bir aplikasyon var. Hem Apple Store'da hem Google Play'de bulunduğuna dair bir uyarı. Evet ve nihayet kutu açılışını yavaş yavaş yapabiliriz. Her şeyden evvel şu iki kutuyu da özellikle bunu koydum ki ara ara ikisi arasında mukayese yapabilelim diye. Hani keşke birincisi de olabilseydi de iade ettik gerçi tabii olamayacak ama birincisi olabilseydi de üçünü de mukayese edebilirdik. Gördüğünüz gibi kutu anlamında neredeyse Apple'ın kulaklıklarının kutusu bunun işte 4'te 3'ü kadar falan. Yani yükseklikleri aynı fakat boyutlar neredeyse yarı yarıya gibi bir şey. Evet. Her zaman söylediğim gibi bir teknolojik ürünün jelatinini, onu saran naylonunu açmak gerçekten teknoloji sever biri olarak müthiş bir keyif, müthiş bir zevk. Evet, şunu bir kenara atalım ve kutuyu yavaş yavaş açalım.
Evet, kutuyu açtık. Şu lüzumsuz şeyleri de artık kaldıralım. İşi kalmadı. Evet, bizi karşılayan şey önce küçük bir döküman bölümü var. Ortada şarj kutusunun kendisi ve kulaklıkları da iki tarafa koymuşlar. Burada da herhalde rutubete karşı bir önlem amaçlı şöyle bir şey konmuş. Evet, şu önce şurada ne var ona bir bakalım. Evet, çeşitli dillerde broşürler, nasıl kulağa takılacağına dair küçük gösterimler. Yani hemen kullanabilmek için kısa yol kılavuzu tarzında bir broşür. Evet, bunun altında ise oldukça kısa bir şarj kablosu var. USB tip A ve USB tip C. Evet, burada açtıkça bazı şeyler çıkıyor. Burada 3 çift kulaklık pedi deniyor sanıyorum bunlara. Silikon kulaklık pedi. Onları da şöyle koyduk. Burada kalınca bir kitapçık, işte anlatımıyla ilgili. Yani bu tür şeyler özellikle kulaklıklar için çok da gerekli değil diye düşünüyorum ama yine de okumakta fayda var. Bir takım broşürler. Bunları da kenara koyduk. Başka da bir şey yok. Burasında başka bir şey yok. Evet. Ürünün asıl önemli unsurlarından bir tanesi kutusu. Şöyle göstereyim. Şuraları kontak yerlerindeki şeyler altın kaplama olduğu söyleniyor. Evet, kutu öncekini de ben açıp kapadım. Bunun açıp kapama hissiyatı daha bir belirgin. Önceki sanki biraz daha yumuşak gibiydi açılış kapanışı. Bu biraz daha belirgin. Sennheiser'ın söylediğine göre bunun boyutları bir önceki versiyonun boyutlarından biraz daha küçük. Gramaj olarak neredeyse aynı. Arkasında küçük bir düğme var. Bu resetleme düğmesi ve ilk tanıtma anlamında kullanılan bir düğme ve USB tip C girişi. Şurada bir tane küçük bir LED ışığı var. %50'nin altına düştüğü zaman yeşil, pardon %50'nin üzerinde ise şarjı yeşil yanıyor. 50'nin altındaysa turuncu, çok daha aşağıdaysa kırmızı yanıyor ve bitmek üzere olduğunu gösteriyor. Bu sefer renk yine kumaş dokulu, yani onu söylemeyi unuttum, en önemli şeylerinden biri bu. Mesela iPhone'un Apple'ın daha doğrusu AirPods Pro'ları ile kıyaslandığında bunun dışında herhangi bir AirPods Pro'ların dışında herhangi bir kaplama yok. Fakat bunun dışında gerçekten çok güzel bir kumaş kaplama var. Çok güzel dokulu bir kumaş kaplama var. Kaliteli olduğunu hissettiriyor. Ve parlak siyah lake deniyor buna. Parlak siyah bir şeritle geçmişler bundan. Fakat bir önceki versiyonu çok açık renkliydi ve bu bir şikayet konusuydu. Oğlumun da şikayet ettiği bir konuydu. Çok açık renkli olduğu için çabuk kirleniyordu ve kumaş dokulu olduğu için, dokulu değil kumaş bu aslında, ya da kumaşa çok benzer bir ürün. Tam şimdi yanlış bir şey söylemiş olmayayım. Bunların temizlenmesi çok zor. Şimdi evet, bu Apple'ın kutusu, şarj kutusu belki plastik, üzerine herhangi bir kaplama yok. Çok çabuk kirleniyor olabilir ama çok da çabuk temizlenebiliyor. Fakat bu kolay temizlenecek bir ürün değil. O yüzden bu sefer rengini biraz daha koyu yapmışlar ve bence çok da isabetli olmuş. Evet. Şöyle her iki kutuyu da yan yana getirdiğimizde aradaki farkı göstermek açısından faydalı olabilir. Şöyle koyduğumuzda gördüğünüz gibi bizim buradaki şeyimiz, girişimiz tip C. Fakat bu kablonun diğer ucu maalesef Lightning uçlu. O yüzden mesela alıp bunun kablosuyla bunu şarj edemiyorsunuz maalesef. Apple hala bu konuda ayak diremeye devam ediyor. Şöyle açarak da bir mukayese yapalım ya da yükseklik olarak. Önce şöyle bir bakalım. Yani gördüğünüz gibi yandan neredeyse yükseklik olarak yarısı kadar, boy olarak nispeten yakın. Her anlamda bunu üzerimizde taşımak, bunu taşımaktan gerçekten çok daha kolay. Pantolonun şu hemen diğer cebin yanındaki küçük cebe çok rahatlıkla girebiliyor bu. Fakat bunu oraya sokmak biraz daha zor. Açıldığında da görüntü şöyle. Evet, iki ürün bu şekilde karşılaştırılabilir. Şimdi tomurcuk denilen kulaklıkların kendisine gelelim. Right R diyor sağ taraf için. Evet. Bir öncekine göre yine biraz daha küçülttüğünü söylüyor. Küçültüldüğünü söylüyor Sennheiser boyut olarak. Bunlar biliyorsunuz kulağa yarım daire, yani kulağı şöyle oturtuyorsunuz ve şöyle çevirerek ya da şöyle oturtuyorsunuz, şöyle çevirerek yerleştirilebilen kulaklıklar. Evet. Şunları da şöyle koyduğumuzda diğerlerini de çıkartayım. Aradaki farkı görmek açısından. Hatta şöyle koyduğunuzda aradaki fark <laughs> mıknatıs tutuyor. <laughs> Evet. Şöyle mukayese edilebilir belki.
Evet. Apple'ın bu kulaklıklarında da AirPods Pro'larda da böyle hemen gerçekten kolay yerleşen ve tutan, böyle kolay kolay düşmesini, daha doğrusu ben hiç düştüğünü görmedim de sallasanız da düşmemesini sağlayacak bir şey var. Aynısı bunlarda da var. Bu ürünlerin zaten diğerlerinden biraz da ayırt eden hususlardan biri de bu. Yanlış mı koyuyorum? Evet. Bu da böyle hemen L diyor. Gördüğünüz gibi hemen yerlerine çok kolay bir şekilde oturuyor. Sanki kol düğmeleri gibi bir görüntü veriyor. Çok hoş. Şuraları da metal. Gerçekten kaliteli. Belli. Evet. Bugünkü kutu açılışımız bu kadar. Umarım almayı düşünenlere bir fikir vermiştir bugünkü videomuz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videolarımıza abone olma konusunda herhangi bir sıkıntınız yok ise lütfen abone olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.